Yaşından şunu bunu çıkardılar, on yedi yaş dediler. Sonra tüm davayı unuttular. Tarikatlar kapatılsın, cemaatler yok olsun noktasına getirdiler. Yani adamların elinde bakın tutarsız şeyler varken bile bir araya gelip tek bir yumruk olabiliyorlar. Biz şunu yapacaktık halbuki. Bir dakika kardeşim, böyle bir şey varsa konuşulur. Cezası var tabii, suç cezası verilir ama siz bir Müslümanı yutamazsınız. Siz bir hocayı, bir alimi yutamazsınız veya şahsi bir suç ispatlıysa şayet, şahsi bir suç üzerinden hiçbir şekilde bir camiayı, bir cemiyeti, bir cemaati suçlayamazsınız. Yani sizin zaten geçmişiniz kabarık. Siz zaten her parti binanızda, her lokalinizde, her üç kişinin bir araya geldiği yerde tacizin, tecavüzün adıyla anılan bir topluluksunuz. Siz zaten ahlaksızlığı isteyen bir topluluksunuz. Yani üç yaşındaki bir çocuğa bira içirmeyi sosyal medyada paylaşıp maharet olarak sunan insanlarsınız. Böyle yapmıyorlar mı? Çocuklarına üç yaşında bira verip ellerine, bir de böyle bir şerefe yapıp kadeh tokuşturduktan sonra çocuğumu gericilere karşı yetiştiriyorum diye militarist bir şekilde paylaşım yapmıyor musunuz? Yapıyorsunuz. Sonra biz de öyle mi? Biz sizin firavunlarınıza karşı Musa yetiştiriyoruz diye kendi çocuğumuz beş yaşında altı yaşında başına sarık koyduğumuzda, sırtına cübbe giydirdiğimizde, hani sen bira içen bir çocuk yetiştirebiliyorsan, bunu bir militarize edebiliyorsan, ben de senin firavununun Musa'sını yetiştiriyorum dediğimde hemen bakın daha kafirler bu tepkiye cevap vermeden Müslümanlar başlıyor. Ama o çocuk daha çok küçük. Cübbe için erken değil mi? Sarık için erken değil mi? Baskıcı bir rejim yapmıyor musunuz? Ya ben bunun sırtına cübbeyi zımbalamadım kardeşim, bir sakin ol. Bir dur, bir sakin ol ya. Önce biz Müslümanlarla mücadele ediyoruz. Gerçekten biz önce Müslümanlarla problem yaşıyoruz. Bizzat ben başımdan geçen bir şeyi söyleyeyim. İki tane kızım var. Biri dört, biri üç yaşında. Allah razı olsun cümlemizinkini inşallah. Ee, işte bir yere giderken başörtüsü, elbise giydiriyorlar. Robola elbise, yani çocuk elbisesi giydiriyoruz. Hani pantolon giymesin, pijamayla sokağa çıkmasın. Bunu bu yaştayken öğrensin. Sokağa çıktığında bir kız çocuğunun sokağa çıkarken başörtüsüyle çıkması gerektiğini hissetsin diye şimdiden böyle boneler falan var. Hani arkadan saç salınmış bir şekilde görünüyor ama başına bir şey örtmesi terbiyesini bu yaştan alsın diye bunu yapıyoruz. E, at çiftliğine götürmüştüm kızlarımı. Twitter'da paylaşmıştım. Tam da bu sözlerle paylaşmıştım. Çünkü o dönemde e, böyle yine içki masasında iki yaşındaki, üç yaşındaki erkek çocuğuna bira içeren ve bu birayı paylaşarak çocuğumuzu gericilere karşı yetiştiriyoruz diye veya işte hani bir yere onların sloganları vardı. İnadına mini etek diye sloganları vardı ya. O, tam o gündemlerin yoğun olduğu bir noktada ben de hani biz de bunu yapıyoruz dedim. Twitter'da iki milyon kişi gördü, binlerce kişi paylaştı, şu filan. E, yorumlarda şunlar var.
Daha çok hani kafir zaten bu görüntüyü sevmez. Hani işte orta çağ karanlığı yetişiyor diye korkuyor zaten. Veya kendi firavununun Musa'sı geliyor diye endişe ediyor. Veya kız çocuğu olduğunda hani o işte Musa'yı doğuracak anne olduğu için, Meryem olduğu için, olacağı için korkuyor olabilir. Bizim kendi cenahımız, Müslüman dediğimiz camia, çocuğun psikolojisi için şusu busu filan. Ya kardeşim bir kendinize gelin ya. Siz fanatik olduğu, fanatiği olduğu takımın çarşaf, çocuğunuzun beşiğine, onun çarşafını sermiyor musunuz? Ben bizatihi kendi bildiğim, duyduğum yakınlarımdan çocuğun, daha yeni çocuğu hastaneden çıkmamış, oda kurmuşlar. Tuttuğu takımın e, amblemi olan nevresim takımı almışlar. Bunu niye aldın? Çocuk bu, bu takımı tutsun diye. Ya sen sevdiğin bir şeyi empoze ediyorsun veya bir de şu söyleniyor tabii. Hani çocuğu serbest bırakın. Evet, çocuk kendisi artık bir karar alma yaşına geldiğinde tesettüre girip girmemesi konusunda kendisi karar versin. Ya oldu güzelim. Yani öyle bir şey olabilir mi ya? Yani sen billboardlarda, televizyonlarda, internette, sosyal medyada her yerde açıklığı empoze edeceksin. Göze soka soka mini eteği militarize ederek inadına dekolte, inadına mini etek diyeceksin. Bunu militarize edeceksin ve çocuk her yerde bunu görecek ve sonra ben buluğ çağına geldiğinde kızım Allah bize kapanmayı emrediyor, sen kızsın kapanmalısın diyeceğim de bu çocuk o on beş yaşına kadar hiçbir şekilde tesettürü duymayacak, görmeyecek, bunun hassasiyetini anlamayacak ama açıklığı, açık giyinmeyi normalleştirecek zaten kendisinde, artık o yaştan sonra geldi tesettüre girdi ona. Mümkün olabilir mi bu? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yedi yaşındayken çocuklara namaz kılmayı emredin diyor. Bırakın onun sosyal hayatının gelişimi için bu kötü bir şeydir. İşte kendisi buluğa erdiğinde, mükellef olduğunda karar versin demiyor. on yaşına gelince namazı kılmazsa dövmeye başlayabilirsiniz diyor. Yani pataküte değil. Namazı kılmazsa hani niye kılmadın diye şöyle hani bir cezai vurma gibi. Hani bazen çocuklarımıza oğlum niye bunu yapmadın diye böyle bir şefkatli bir e, hafif bir hırpalamak vardır ya. Bunu kastediyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. on yaşında bunu yapan ceza verebilirsiniz namaz kılmadığı için diyor. yedi yaşında kılmasına emredeceğim. Tabii yedi yaşından önce de ben zaten evde kıldığım için çocuk namaz kılmayı görecek. Çünkü zaten bildiği, gördüğü, aşina olduğu bir şeyde hadi gel sen de kıl dediğimde yadırgamayacak. Onun altyapısı olacak zaten. Biz böyle çocuk yetiştirmek zorundayız. Zaten bunu yaparsak Mevla da nasip ederse çocuklarımız salih saliha olur. O zaman çağın firavununa karşı Musa olur. Musa'yı doğuran anne olur. O zaman olabilir. Ama öbür türlü ben bu küfrün artık bayrak salladığı, bütün fuhşiyatın meydanlara döküldüğü bir yerde çocuğumu başıboş bırakırsam sen zaten yetiştiriyorsun ki. Yani çocuğu İslami ahlakı, İslami emirleri öğretmeden yetiştirmek onu serbest bırakmak demek değildir. Karşı tarafın empozesini alması demektir. Bugün okuldaki eğitimden ötürü bakın Okuldaki eğitim, milli eğitimin e, propagandasından ötürü bugün ilkokula giden her bir çocuk, her bir çocuk Mustafa Kemal Atatürk'ün şiirlerini ezbere biliyor mu? Biliyor. Ya bırakın çocuklar kendileri mantıklarını kurabildikleri tarihte, lise dönemlerinde Mustafa Kemal'in artılarına baksınlar, eksilerine baksın, karar versinler. Niye buna müsaade etmiyorsunuz? Niye böyle bir şeyi siz aman çocukların Kemalizm e, ideolojisi altında yetişmesine inandığınız için bu ülkenin kurucu unsuru filan işte hesaplarıyla çocukların Mustafa Kemal sevgisiyle büyümesini istediğiniz için ilkokulda biz dünyaya gelmeden her yeri düşman almış diye çocuklar şiir ezberliyorlar. E bırakın bunu yapmayın. Sevdirmeyin o zaman. Bırakın çocuk buluğ çağına erdiğinde, akıl baliğ olduğunda, bir şeyleri muhakeme edebildiğinde artılarına baksın, eksilerine baksın, sevsin veya sevmesin. Niye buna müsaade etmiyorsunuz? Çünkü, çünkü, çünkü bir çocuk, bir çocuğun zihni öyle başıboş bırakılamaz. Bizler Müslümanlar olarak namazla, kızsa tesettürle, zinadan kaçmakla, içkiden kaçmakla, kumardan, bütün fuhşiyattan kaçmak noktasında çocuklarımızı böyle koruyacağız. Çocuklarımızı bu şekilde yetiştireceğiz. Bizim vazifemiz bu. Ha bununla birlikte, bununla birlikte şu noktada şunu söyleyeyim. İşte bunları beceremediğimiz için, bunları ıskaladığımız için, bunları yapamadığımız için ne öfke kutbumuz var, ne birlik şuurumuz var, ne bizden birini yemeye çalıştıklarında savunma psikolojimiz var. İşte hemen mesela şu başladı Yusuf Hoca özelinde, e, demek ki yapmış ki kız konuşuyor kardeşim oluyor. Yahu bu memlekette kız çocuğunun düşük not verdiği için hocasına iftira atıp, bana taciz etti diye iftira atıp, daha sonra ben korkudan öyle söyledim, korkutmak için öyle söyledim, pişmanım dediği halde hala hapiste olan öğretmenler var. Babası, kızım nereye gidiyorsun sen her akşam başkalarının arabasıyla diye kızına dur dediği için babam beni taciz etti diye iftirayla beraber hapse giren, sonra kızın ben babamı korkutmak için işte babam beni dışarı bırakmıyor diye öfkemden ötürü böyle bir şey söyledim, halbuki böyle bir şey yok denmesine rağmen içeride olan insanlar var. Ya nasıl olur da bir beyanla insanların suçlu olup olmadığını, iftira olup olmamasına bakmadan, ki dahası mesela yeni gündeme çıktı bu Hüseyin Üzmez davası. Adama yanında çalışan hizmetli kadının kızı bana taciz etti, beni tecavüz etti defalarca diye dava ediyor. Polise verdiği ifadesinde pantolonumu indirdi diyor. Savcıya eteğimi indirdi diyor. Sonra e, rapor isteniyor, bekaret raporu çıkıyor. Tecavüz olayı yokmuş. İtiraz geliyor tecavüz bu rapor düzmece diye. Boğaziçi'ne bağlı bir kurumdan tekrar rapor geliyor. Kızda bir problem yok. Yani tecavüz olayı yok. Sonra kız itiraf ediyor. Evet diyor, ben iftira attım diyor. Pişmanım diyor. Ama toplum çok ciddi tepki verdi bu olaya, çıkaramayız diye adam içeride vefat ediyor ya.
Bu haber yeni ortaya çıktı. Bizim toplumumuz böyle çalkalanmışken, böyle yıkılmış, böyle kırılmışken bir beyanla, bir iddiayla, bir belki iftirayla biz bugün ömrünü fuhuşun bu ülkede yayılmaması için mücadele eden bir adamı iki gecedir tecavüzcülerin belki de koğuşunda misafir ediyoruz. O adam her türlü kazanır. O adam başına gelen bu musibete sabreder. Ha belki o koğuştakileri namaza başlatır. <laughs> O koğuşa şeriatı getirir. Öyle de bir adam. Onu yapar. O kazanır her türlü. Ocak'taki mahkemede bu olayların iftira olduğu çıkar. Veya çıkmaz. Orası muamma ama biz iftira olduğunu düşünüyoruz. Öyle inanıyoruz. İftira olduğu çıkar. Bu hoca temize çıktıktan sonra hadi bakalım şimdi bu Müslümanlar bu adamdan helallik nasıl alacaklar? Alamayacaklar. Ellerinde, ellerinde bir alimin, bir alimin vicdanı kalacak şekilde kabre girecekler. Bu Müslümanlar böyle olduğu süre boyunca da zaten biz bu ülkede şu Müslümanlar yirmi yıl değil iki yüz yıl daha iktidar olur ama muktedir olamazlar. Bu ülkede yirmi yıldır en üst kurum Müslümanlardan olduğunu düşündüğümüz, zannettiğimiz, gördüğümüz insanlar tarafından idare ediliyor. Hani onların deyimiyle yirmi yıldır biz iktidarız, hani onların deyimiyle, ama yirmi saniye bile biz bu ülkeye muktedir olamadık. Çünkü bizim Müslümanların gerçekten öfke, öfkelerini veya bütün kuvvetini tek bir noktada toplama noktasında acziyetleri var. Mevla da vermiyor işte o yüzden. Mevla Teala Yusuf hocamızı düşmüş olduğu bu durumdan en temiz bir şekilde kurtarsın. Bizlerin de evlatlarını bize böyle ağır imtihanlar yaşatacak şekilde düşürmesin. Yani ben e, şeye çok üzülmüştüm. Yusuf Hoca'nın e, yani bir kere Umre'de denk gelmiştik. E, sadece ailesiyle beraber işte kızları, üç kızı da oradaydı. Hepsi çarşaflı, damatlı, damadı vardı, hanımı vardı. Böyle otobüste bir tek onlar bir de ben vardım. Bir arkadaşımla beraber. Yani ailesi çarşaflı. Yani o kızlar da çarşaflı yani aslında. Bu cemaatin hocası yani. Ee, o kızları ekrana çarşafsız çıkarttı ya, sırf iftiralara cevap verilsin diye. O ona en büyük acı aslında. Şu iki gecedir hapiste ya, belki iki yüz sene içeride kalsa o acı, o kızlarını şu iftiradan kurtulmak için çarşafını çıkararak ekrana çıkarttı ya, o acı ona en büyük acıdır aslında.
Yani bu noktaya düşürdüler böyle bir alemi. Günlerdir belki gözünden sakınarak büyüttüğü kızı şu an düşman oldu yani. İşte evlat bazen böyle de olabiliyor. Ha ama bu hususta, bu hususta hani e, bu, bu ailenin içerisinde Nuh'un karısı da yok. Yani bu adamın karısı da hoca hanım. Ama işte, ama işte bu haneye düşmanlık yapan L G B T derneklerinin oraya üye olan, oradan fonlanan psikologların, psikiyatrların işlemidir bu. Biz bunu reklam edemedik ya. Biz bu olayı işte L G B T'liler neslimizi yok etmeye çalışıyorlar. Müslüman aile mefhumunu yıkmaya çalışıyorlar. Bu da onun bir örneğidir diyemedik. Bu da Müslümanlara yuh olacak şekilde en büyük ayıptır. Mevla bizi bu ayıptan da, bu rezillikten de muhafaza eylesin. Peki.
Evet, kıymetli.